Benim canımı çok yaktın sen.
Ben senin canın için ömrümü bir kibritin kabında tutuştururum.
Altında sana mı kalacak dünya?
Ama benim yanmam senin gönlündeki ateşin sönmesini sağlamaz.
Hayata söven de çok, ölüme
Neden o kızla nişanlandın?
Her şey yalan Elif.
gülen de çok. Ah bunu tatmayan yok.
Benim hayatımdaki her şey yalan. Tek gerçek sen.
Ölümsüz aşklar var da ölmeyen aşık var mı? Güvenme gençliğine, ölen hep ihtiyar mı? Ölümsüz aşklar var da ölmeyen aşık var mı? Güvenme gençliğine, ölen hep ihtiyar mı?